To Toy Chica? Daha önce olanlar için çok üzgünüm. Gerçekten seni seçeceğini düşünmüştüm. Lütfen arkadaş olmak istiyorum. Beni affeder misin?
En ufak bir şey bile değil.
Bir dakika ne?
Hayatımı mahvettin. Ortaya çıkıp her şeyi mahvetmeye karar vermeseydim ben ve Foxy çok iyi anlaşabilirdik. Bahse girerim kırık kalsaydın seni asla sevmez dedi.
Toy Chica bu, bu sana göre değil.
Ha, e, merhaba Toy Chica. E, şey... E,
Ah merhaba Freddy, biz sadece.
Freddy yardım et.
Mangle iyi misin? Ne oldu?
Gel buraya seni pislik.
Hey Toy Chica! Yeter artık, ne oluyor sana?
Çekil bir yolumdan Dombili.
Ananı aa! Hocam ben azıcık yatayım ya. Aa!
Tamam. Ha?
Açıl ya açıl. Ha? Olamaz Toy Chica dur yapma. Aa!
Ha, olamaz Mangle, Toy Chica dur.
Geber geber seni pislik. Sen. Senin de beyninde delikler olmalı. Ondan çok daha güzel olduğumu görmüyor musun?
Ama Toy Chica sen...
Gel buraya rahat bırak onu.
Bırak beni aptal. Ah.
Aa!
Ağzına sıçtım şimdi.
Yeter artık, ha? Hayır. Ne yaptım ben, olamaz.
Aa! Foxy.
Mangle çenen. Az önce onu gördün mü?
Gördüm ama hiçbir fikrim yok. Ha?
Ha? Ah, ah. Aman tanrım, ne oldu lan burada? Toy Chica'ya ne oldu? Freddy, onu düzeltmemiz gerek.
Bu iş için uygun adamı tanıyorum. Hey Puppet buraya gel.
Biri bana neler döndüğünü açıklayabilir mi lütfen?
Selam, ne oldu Mangle?
Şey, um, Toy Chica'yı tamir edebilir misin?
Bir dakika, ne? Bu nasıl oldu?
Sorma, uzun hikaye.
Tamam, ne yapabileceğime bir bakacağım.
Teşekkür ederim, lütfen düzelt onu.
Evet evet her neyse.
Olamaz Toy Chica, ne oldu? Ne oldu ona?
Merak etme, o emin ellerde. Şimdi izin verirsen halletmem gereken bazı işler var.
Şimdi o çeneye sahip çıkalım. Çok kötü görünüyor.
Bana öyle geliyor ki bir şey ona saplanmış. Onu düzelteceğim ama hafızasını kaybetme ihtimali var.
Ne?
Bir işe yara ve şuradaki alet kutusunu benim için al.
Ee, evet usta, tamam.
Three hours later.
Ha, uyandın mı lan? Ha. Bak bakayım şu kaç.
Ee, bilmiyorum ki. on iki mi?
Evet, hala salaksın. Toy Chica! Aman tanrım, iyisin.
Evet sanırım. Sadece biraz başım kötü. Mangle! Ne oldu, sorun nedir?
Şey, ben üzgünüm.
Ne için özür diliyorsun ki?
Ben olmasaydım sen ve Foxy şimdiye kadar birlikte olurdun. Ona sahip olabilirsin.
Ne?
Ne?
Hayır, Mangle o seni seçti. Biz hala arkadaşız, tamam mı?
Toy Chica kendine geldi.
Yemin et Toy Chica.
Lan bir dur dur. Al bunu ona götür. Onu sevindirirsin.
Ne? Hayır, saçmalama dostum.
Al dedim şunu, hadi. Git onu ikna et.
Niye şey merhaba Toy Chica, ben ö- özür dilerim, ne diyeceğimi unuttum. Bu bana mı? Çok teşekkür ederim.
Aa tanrım, Toy Chica uyanmışsın. Lan sen de bir siktir git ayağımdan.
Ee, şey bir şey mi kaçırdık?
Benimle dalga mı geçiyorsun? Hem siz ikiniz neredeydiniz?
Erken geldin bakıyorum.